Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün bu görmüş olduğunuz stop lambamızı şu görünüme kavuşturmaya çalışacağız. Bu bir deneme videosu olacak arkadaşlar. Ben bunu deneyeceğim. Yapabilirsem bu şekilde, yani bu ayarda, illa bunun gibi olmayacak ama buna yakın olursa bu şekilde kalacak. Olmazsa bu stop lambasını değiştirmeyi düşünüyorum. Böyle bir işlem olacak. Hemen size malzemeleri göstereyim. Zımpara yapacağım için şöyle malzemelerim var. Zımpara malzemeleri. Şöyle de ince zımparam var. En son bunu kullanacağım. Şöyle kağıt bantla etrafını kapatacağız. En sonunda da görmüş olduğunuz cilayı uygulayacağım ve üzerine de vernik atacağım. Böyle bir deneme olacak. Bakalım güzel olacak mı? Evet, yapacağımız ilk işlem şu kağıt bantla buranın stopun etrafını bantlayacağız ve aracın kaportasına gelmesini önleyeceğiz. Evet, şu an stopumuzun etrafını gördüğünüz gibi kağıt bantla sardık arkadaşlar. Bunu biraz daha geniş bir şekilde yapabiliriz. Daha farklı bantlar da var. Kalın bant olsaydı bundan daha iyi verim alırdık. Siz elinizde kağıt bant yoksa izole bantla falan da yapabilirsiniz. Koli bandıyla yaparsanız sonradan problem yaşarsanız, aynı zamanda izole bantla da yaparsanız sorun yaşarsanız en iyisi kağıt banttır. Bu kağıt bantı kullanabilirsiniz bu şekilde. Şimdi etrafını biraz da gazete kaplayacağım. Daha iyi bir verim alırız. Sorun yaşamayız. Evet, şu anda etrafını iyice gazeteyle kapladık ve su zımparası yapacağız. Su zımparası yaptığımızda kaportaya herhangi bir zarar vermemesi için böyle bir gazeteyle tamamını kapladık arkadaşlar. Bu zaten suyu bulunca büyük ihtimalle bozulacaktır ama hiç yoktan iyidir. Hadi işlemimize başlayalım şimdi. Arkadaşlar şöyle bir spreyin içine su koyuyoruz. Şöyle sulandırarak yaparsak daha iyi verim alırız. Şimdi işleme geçiyorum. Lekemiz çok olduğu için çok kalın bir zımparayla işe başlayacağım. Arkadaşlar stopumuzu önce kalın zımparayla, sonra da bir tık ince zımparayla zımparaladık. Sulandırıp sulandırıp zımparalamak gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi çok bir fark olacağını sanmıyorum ama eski halinden bir tık daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi biraz daha ince zımparalarla zımparalayıp cilasını atacağım. Ondan sonra da vernik ilave edeceğim. En son bakalım nasıl olacak, güzel olacak mı? Böyle bir deneyimi sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz içerikleri istiyorsanız aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi devam ediyorum. Evet, şu anda etrafındaki bantlar falan gazeteleri söktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stopun kurumasını bekliyorum. Şöyle farkını göstereyim. Çok farklı olmadı. Şöyle bezle sileceğim. Sonra da kurumayı bekleyeceğim. Kuruduktan sonra bir cila yapacağım. Ardından da verniğini atacağız.
Şöyle bir şey var. Daha önce şu iç tarafları görünmüyordu. Şimdi en azından birazcık görünüyor. Ama çok iyi olmadı. Muhtemelen stopu değiştiririz diye düşünüyorum ama bakalım vernik attıktan sonra nasıl görünecek, ona göre bir yol izleyeceğiz. Şöyle arkadan da göstereyim. Öncekinden bir tık daha iyi oldu diyebilirim ama şu an zaten vernik ve cila yok. Tabii yanıltmamak lazım. Evet, stopumuz şu an tamamen kurudu. Şöyle bir sünger buldum arkadaşlar. Süngerle şimdi cila döküp cilalayacağım. Bakalım en son nasıl bir görüntü bizi karşılayacak. Evet, şu anda cilamızı da yaptık. Üzerinden cilayla geçtik. Birazdan verniğini atacağım. Kurumasını bekliyorum. Yine etrafını vernik atacağımız için kapatmamız gerekiyor. Kaportayı ve boyayı korumak için. Yani çok mükemmel bir şey olmadı. Ama vernik attıktan sonra bir tık daha böyle parlak olacağını düşünüyorum. Çok mükemmel bir şey istiyorsak büyük ihtimalle stopu değiştirmemiz gerekiyor. Eskiden şurada bu Chevrolet Lacetti'lerde stopların olduğu yerde sağ sol olduğuna dair L harfi ve R harfi var. Burada da L harfi eskiden hiç görünmüyordu. İçindeki ampuller falan da görünmüyordu. Şu an birazcık görünüyor. Yani bir tık daha iyi olmuş oldu. Makineyle yapsaydık daha iyi bir verim elde eder miydik? Sanmıyorum çünkü çok uğraştım arkadaşlar. Çok sürttüm. Ona rağmen çok güneş yanığı almış. O yüzden işlemimiz bu şekilde oldu. Bakalım en sonunda vernik atalım ve videomuzu kapatalım. Evet, şu anda komple muhafaza ettim arabamın etrafını. Çünkü vernik daha önemli. Şu görmüş olduğunuz bölümlere de falan çok dikkat etmek lazım. Bu zımpara yapmak gibi olmuyor. Vernik çünkü herhangi bir kaportanın boyasına gelebilir. Bu yüzden iyice kapatmak gerekiyor. Şimdi vernik işlemine geçiyorum. Motib'in akrilik verniği. Ben daha önce arabalarımda kullanıyordum. Bunda da kullanıyorum. Rötuş boyası yaptıktan sonra bu verniği kullanabilirsiniz. İlk önce şöyle bir üç dört dakika sallayacağım. Zaten içinde çok az var. Daha sonra da on santim, yaklaşık on santim civarından püskürtme yöntemiyle verniğimi atacağım. Evet, şu anda verniğimi attım. Tek kat yaptım, bir kat daha yaparım büyük ihtimalle. Güzelce yaptım ama valla düşündüğümden biraz daha iyi oldu. Daha güzel parlak bir hal aldı. Değiştirmeyi düşünüyordum stopu ama büyük ihtimalle değiştirmem, çok sırıtmıyor. Tabi sıfır gibi olmadı. Sağ taraftakiler gibi olmadı ama gayet yeterli olarak düşünüyorum ben. Yani bu kadar kötü bir durumda olan stop anca bu kadar oluyor. Biraz daha kurusun, bir kat daha atarım. Şöyle uzaktan görüntüsünü alayım. En sonunda bir video çekelim arkadaşlar. Kullandığım malzemeleri de tek tek size göstereceğim. Yani sizin stopunuz biraz daha az güneş yanığı ise bu işlem kesinlikle işinize yarar. Ama bu kadar çok güneş yanığı olan bir stop ya da far kullanıyorsanız muhtemelen benimki gibi çok büyük işlem gerektirecek. Çok güzel olmayacaktır. Şimdi biraz kurumasını bekledikten sonra ikinci kata geçeceğim.
Şu anda iki kat vernik işlemimizi de bitirdik. Farımız tamamen bitti. Yaklaşık on beş yirmi dakika oldu. Tabii bunun kurumasını bekleyeceğim. Böyle birkaç gün ellememek lazım. Kurusun kendi kendine. En son bir fotoğraf atarım arkadaşlar. Bir before after yaparız. Böyle bu kadar yaparken bu kadar iyi olacağını tahmin etmiyordum. Vernik attıktan sonra bir tık daha iyi oldu. Yani çok sırıtmıyor. Şöyle söyleyeyim, ilk halinden daha iyi oldu. Tabii çok iyi olmadı ama ilk haline nazaran biraz daha iyi. Siz de bu işlemi yapacaksanız böyle bir yol izlemeniz gerekiyor. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Hemen şöyle kullandığım malzemeleri size göstermek istiyorum. Şurada zımparalarım var. İlk önce yüz ellilik zımparayla, sonra iki yüz yirmilik, düzeltiyorum yüz ellilik, yüz seksenlik ve iki yüz yirmilik zımparayla zımparaladım. Ardından bin iki yüzlük zımparayla ve iki binlik zımparayla bitirdim. Stopumuzun çevresini bantlamak için şöyle kağıt bant kullandık. Daha sonra zımparaları sulandırmak için şöyle cam silin içine su koydum. Bu sadece su, cam sil değil arkadaşlar. Daha sonra şu görmüş olduğunuz cilayla cilaladım. Şu boya koruma cilası var. Bu da biraz etkili. Bunu da faydalı buluyorum. Bu görmüş olduğunuz marka zaten pasta cila yapanların kullandığı bir marka. Gayet güzel bir marka. Şöyle yarısına kadar dolu. Daha sonra da bununla bir cila yaptım. Üstünden geçtim. Bu cilayı yaptıktan sonra bezle silmeniz gerekiyor. Şöyle mikrofiber bez kullanabilirsiniz. Bez kullandıktan sonra da zaten kurumasını bekledim. Kurumasını bekledikten sonra iki katta vernik attım. Şöyle Motip'in verniği gayet güzel. Siz de böyle boya işlemi yapıyorsanız bu vernikten kullanabilirsiniz. İnternet üzerinden satışı var. Ben verimli buluyorum. Birçok arabama bu Motip'in verniğini kullandım. Faydalı buluyorum. Mat vernik değil, parlak vernik bu arada. Bunların mat vernik olanları da var. Kullandığım malzemeler bu şekildeydi. Söylediğimiz herhangi bir yanlış bir şey olabilir. Onları yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
To the limit. To the limit.